Merhabalar.
Çok yakın değil mi? Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun.
Bodrum tatil yeri biliyorsunuz. Yaz sezonu başladı. Sizin de çalışmalarınız devam ediyor.
Evet.
Konserler, monserler.
Aynen.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Gayet keyifli. Buraya gelmeden bir gün önce, daha doğrusu klip bitti sabah. Oradan hemen Bodrum'a geldim. Yeni şarkım çıkıyor. Az kaldı. Bir şarkı ve de bir versiyonuyla birlikte iki şarkılık bir CD çıkaracağım. Onun çalışmaları var. Bir yandan konserler var. Böyle hem şehirler arası koşturuyorum hem de albümün hazırlıkları bir yandan devam ediyor. Bir ay içinde piyasada olacak.
Televizyon programı devam ediyor mu?
O bitti.
Bitti.
<laughs> Bitti.
Peki, evet.
Yenileri olacak ama.
Var mı bir albüm? Sadece tek parça müjdesi verdiniz değil mi?
Tek parça bir de versiyonu var.
Hı.
Toplam iki parça.
Hı.
Yaz için hazırladığım bir şarkı. Arkasından bir 3 ay sonra yeni projeler var yine. Sürprizlerim olacak.
Tabii Bodrum sürprizler yeri de buradan bir müjde verelim mi? Ya o parça şarkının dışında başka yeni albüm mü var? Yani televizyon programı var.
Televizyon programı ile ilgili görüşmelerim var ama henüz netleşen, açıklayabileceğim bir şey yok. Ama şu an beni en çok heyecanlandıran yeni şarkım. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok yaza uygun, çok keyifli bir şarkı geliyor.
Ya Bodrum gecelerinde dinleyebileceğiz mi o şarkıyı?
Kesinlikle. Bodrum plajlarında, gecelerinde bol bol dinleyeceksiniz.
Ne zaman çıkıyor şarkı?
En geç bir ay içinde piyasada olacak.
Bugün de bir hayır için buradasınız.
Evet.
Genelde hep o sosyal faaliyetlerde bulunuyorsunuz.
Evet.
Herkes bir engelli adayı. Bugün de engelliler için bir sahne alacaksınız. Hem engelliler haftası dolayısıyla da mesajınızı alalım buradan.
Ben tüm engelli kardeşlerimin çok daha güzel şartlarda yaşamasını öncelikle diliyorum. Çünkü ben 19 yaşındayken çok büyük bir trafik kazası geçirdim ve bir yıl engelli olarak yaşadım. Bunun zorluklarını çok iyi bilen bir insanım. İnşallah hepsi en güzel şartlarda, onlar için sağlanacak en uygun şartlarda yaşarlar. Tek temennim onlar için o.
Peki, başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok mersi, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sevdayı o yol sanıyor, kalmadı hiç tadım tuzu. Onlar ki aşkı pozitif yapıyor, gel içelim biz yudum yudum. Yudum yudum. Yudum yudum. Yudum yudum. Yudum yudum.
Beni bu yaşta ağlatana, kim kime domdoma bu dünyada, bu dünyada. Sana da sıra gelecek, dövmeler ettirecek. Ben çekerken acıları, ben her gece seveceğim. Gencim güzelim seni üzerim, ben senin gibisini sıra sıra dizerim. Bu kader oyununa güler de geçerim. Ben seversem %100 severim. Gencim güzelim seni üzerim, ben senin gibisini sıra sıra dizerim. Bu kader oyununa güler de geçerim. Ben seversem %100, %100, %100 severim. Haydi. Hep beraber. Gencim güzelim seni üzerim, ben senin gibisini sıra sıra dizerim. Bu kader oyununa güler de geçerim. Ben seversem %100 severim.